Başta Kınık'taki kardeşlerimiz olmak üzere civardan inşallah genç kardeşlerimize yeni bir istihdam kapısı. Onun için Cumhur İttifakı, onun için AK Parti belediyeciliği diyoruz.
Tam kadro, tam saha preste. AKP'nin kritik gördüğü şehirler markaj altında.
Görüyoruz ki devletin tüm imkanlarını şuursuzca kullanıyor iktidar.
Muhalefetin devlet imkanları kullanılıyor eleştirileri havada kaldı. İktidar vites arttırdı. Kabine üyeleri seçim çalışmalarında aktif olarak yer aldı.
Rejimin, sistemin parti devletine evrildiğine dair bir takım işaretler veriyor.
Adeta kamp kurulan o adreslerden biri de İzmir. Bakanların biri geliyor, biri gidiyor.
Maalesef devletin imkanlarını kötüye kullanarak olmaması gereken bir süreci yaşıyoruz.
Eleştirilere kulak vermeden çarşı pazar dolaşıyor, her fırsatta kürsüye çıkıp oy istiyorlar. Roller de karıştı. Bakanlar devlet işlerini bıraktı, belediye başkan adayları için oy peşine düştü.
Bu seçim kurullarının bağlı olduğu Adalet Bakanı bilfiil bir aday lehine çalışma yapıyor. Burada Çevre Şehircilik Bakanı hiç çıkmıyor. Diğer bakanlar geliyor. En çok da nedense Karaburun'a geliyorlar.
Tarafsız adil seçim ilkesi gölgede kaldı.
Aile Bakanımız o da zaten yurt dışından geldi. Bunların iç siyasetin argümanı olarak kullanılması devletin seçimlere alet edilmesi sonucunu doğuruyor.
Ceyda Bölünmez Çankırı Konak'a kadın eli değdirince kadınlara yönelik o kadar güzel farklılıklar yaşatacağına inanıyoruz ki buna yürekten inanıyoruz. Her zaman da gönlümüz de onunla olacak. Bugün de yarın da projelerinde her zaman destekleyeceğiz.
CHP İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, AKP'li Bakan Göktaş'ı istifaya çağırdı. Kadınlar için harcanması gereken bütçeyi İzmir'de AKP'nin seçim çalışmalarına harcıyor dedi.
Bakanlar devlet imkanıyla, devlet baskısıyla seçim alabileceklerini düşünüyorlar ama yanılıyorlar. İzmirliler baskıya boyun eğmez.